Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarı nasıl televizyona bağlayacağınızı göstereceğim. Bir dakika. İlk bir tane bilgisayarınız lazım. Ve bir tane şeyiniz lazım. Havalandırma şey lazım. Yoksa çok ısınır. Şarjı da çok bitiyor. Tabii bunu televizyona bağlayacağımız için. İlk önce bir tane de HDMI'ye şöyle bir uçlu kabloya lazım. Dur. Böyle uçlu HDMI kabloya lazım olacak. Şimdi ilk olarak bir tane, burada sizin bilgisayarınız olmayabilir. Benimkinde var. Böyle bir HDMI girişi olması lazım. Şura. Öyle HDMI girişi olmazsa bu olamaz, takılamaz da. Hemen ben takıyorum. Şu an bakın girdi kablo oraya. Şimdi buradan bilgisayarı açmamız lazım. Yoksa şey yapamayız. Şimdi açtık. Şimdi bu diğer ucu da televizyonu takmamız lazım. Ama ilk önce ayağa kalkmam lazım. Şöyle. Bunu da şuraya takacağız. Bir dakika, ben bunu böyle takamam. Şimdi şöyle takıyorum ben. Bir dakika. Taktım. Arkadaşlar şimdi de şeye taktık. Görüyorsunuz. Bilgisayar bağlanıyor. Şu an açıldı gördüğünüz. Şu an aynı, gördünüz mü? Bilgisayar. Bir bilgisayara bakın, bir televizyona aynı. Ama kumandayı almam lazım. Heh. Şurada. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ve bilgisayar geldiğimizde aynı şekilde gösteriyor. Ama bunu fanda takmamız lazım, yoksa hiçbir şekilde çalışmaz. Bir dakika. Şöyle görünmüyor. Böyle bir bilgisayarı açtık şu an. Şöyle. Bunun altını almam için 2 dakika durmamız lazım. Bir dakika. Fanını takamam yoksa.
Ha, şöyle getir. Buradan da fişini tak. Yani televizyona bağlamak için bir tane fana ihtiyacınız lazım. Taktım. Şu an fan çalışıyor. Ve aynı şekilde arkadaşlar çalışıyor. Ha, çok kolay. Ben bunu, yani benim bilgisayarım değil. O yüzden açmayacağım. O yüzden bugünkü video kadar bunu öğrettim yani. Nasıl bağlanacağını öğrettim. Aslında çok kolay. Çok çok kolay da bazı işler beceremiyor. İşte buradan mesela şu an şunun ucunda, tamam mı? Bakın burada da ucuna geldi. Ama ben bunu ikili nasıl gösterebilirim size? Ha. Şöyle gösterebilir miyim? Durun arkadaşlar. Şimdi pin şeyine geldi. Durun. Tamam arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Yarın gene video çekeceğim. O da PlayStation'la ilgili de. O biraz zor. Onun için PlayStation 4 silmeye ihtiyacınız lazım. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Ve görüşürüz.